Herkese merhaba arkadaşlar. Kingdom'un beşinci bölümüyle tekrar karşınızdayım. En son yeni bir yere gelmiştik. Ve burada yeni düzen kurmaya başlayacaktık. Hemen şunu bir yükseltelim ve ben hemen bir keşif yapayım. Bakalım yaratıklar ne tarafta. Şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Yaratıkların iki taraftan gelme olasılığı var. Şu an gemi yapamıyorum mesela. İnşallah öyle bir şey yoktur. Yani yaratıklar iki yerden gelmez. Yani tek bir yerden gelirse çok daha iyi olur. Ben buraya bakayım hemen. Ondan sonra planımızı, zartımızı, zurtumuzu yapalım. Haritayı alalım. Çünkü bu haritayı almadan büyük ihtimalle gemi yapmıyoruz. Yapamıyoruz daha doğrusu. Şimdi burada çalışanlar var. Gelin abi. Sandık falan yok mu acaba? Evet, portal burada. Bak geldi. Hadi koş gari koş. Ay sikeceğim. Tövbe tövbe. Allah kahretmesin seni. Gitti bütün altınlarım. Ulan şerefsiz. Şimdi buradan geliyorlar. Tam anlamadık. Şimdi portalın diğer tarafına gitmeye deneyecektim de. Atın da yorulacağı tuttu. Allah'ım yarabbim. Hatalarla başladık bölüme. Şimdi bu gemi yapabiliyor mu artık? Yapabiliyoruz da. Şimdi bu gemiyle tekrar kim uğraşacak? Sen hayırdır? Bir de bu tarafa bakalım. Burada bir işmiş var mı? Şimdi burada portal varsa ayvayı yedik. Ama yoktur diye düşünüyorum ben mantıken. Şimdi gemiye başka yere gideceksek eğer. Oğlum varmış lan. Allah. Eyvah eyvah. Evet, bu biraz sıkıntı <laughs> arkadaşlar. İki tarafta da olması. Geldi. Allah kahretsin. Vurun lan şuna. Allah'ın belaları. Şu atın da yorulacağı vakit var ya. Harbi. Abi sinir oldum ya.
Bayağı fail başladık bölüme. İki taraftan taarruz yiyeceğiz büyük ihtimalle oyun boyunca. Evet, ikinci güne geçtik. Yürü yürü. Koş. Bu ağaçları yıkmadan bunlar yenisi olmuyor. Biraz hızlı hızlı yüksel yükseltelim de. Boşta işçi var mı? Büyük ihtimalle yok da. Ben şöyle bir bakayım. İşçi işçi varsa boşta. Alalım onları da. Ben biraz daha bu tarafa gideyim. Şurada koşturmayayım da. Sonra sıkıntı oluyor. Burada bir boşluk var. Bu ne? Burada şekiller mekiller var ama. Evet. Bu ne birader? Tuhaf. Merak ettim, onu yapacağım. Gelin buraya. Sizi alacağım. Yaratık maratık gelmesin ama ya. Vallahi bak yeni aldık. Hop şurada sandık var. Koş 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 koş. Tam dön geri. Dön geri dön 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 dön. Şu tuhaf yapıtı bir yapalım. Bakalım neymiş, ne değilmiş, ne işe yarıyormuş. Hızlı gelin siz de. Ben bunu yaparsam bir şey başıma gelecek mi? Adam buraya çalışmaya mı gelecek şimdi? Yok, kendi kendine oldu. Ne bu? Ay, yaratık geliyor, yaratıklar geliyor. Allah kahretmesin. Koş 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 koş. Hayvanlar hızlı geliyor ya. Gitti iki tane işim.
Çabuk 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 çabuk. Abi niye sabah olmuyor bu oyunda şu an, onu fark ettim. Sabah olmuyor lan. Geliyorum lan hala. Geliyor. Geleceğim varsa göreceğin de var birader. Yükselten bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Paşam ver. Vermiyor mu? Bakalım nasıl bir şey olacak. Tavşanlar kesin lan. Bu bayağı uzun sürüyor bunu yapmak. Oo taş. Taş ne oluyor, buraya meşale geldi. Ama bir daha yükseltebiliyorum. Ondan önce buraya yapmam lazım. Çünkü burada da şey oluyor. Ver paşam. Aa veremiyorum. Bitti. Şimdi buradan da geldiği için. Allah'tan gemi yakın burada. Aa, doğru, bunu önce bunu sekiz tane falan yapıyorduk. O zaman biraz işçi bulalım. Çünkü okçumuz yok. Hiç yok yani okçu. Bu tarafta var mıydı ya, hatırlamıyorum da. Burada biri var. İki kişi var burada. Gelin reis. Sen de gel. Gidin şimdi. Yürü. Bakalım yaratık gelecek mi? Ben yaratıklara bakayım. Abi gelmeyin de şunlar gitsin bir ya. Gerçekten yani. Şimdi para bulmak çok sıkıntı. Çünkü artık eşek gelmeyecek. Satıcı adından artık neyse o adam. O gelmeyecek. Sabah oldu, gelmezseniz diye umut ediyorum ve koşarak gidiyorum.
Tabii bu yaratıklarla belli de olmaz. Bir anda hava kararıyor arkadaş. Nasıl bir hava sistemi var burada? Oyunun gece gündüz döngüsü mü tuhaf yoksa ormanın içine girdiğimiz için mi karanlık gözüküyor? Sanırım ondan. Koş koş koş. Kaç tane istiyorsun sen? Üç tane. Al. Şöyle bir okçu yapalım. Oho mis. Oo mis. Oğlum siz zenginsiniz lan bayağı. Seni biraz yükseltelim. Çünkü sen öncüsün. Bizim şu iki salak ne oldu? Geliyor mu onlar? Yetiyor mu? Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Koş. Koş, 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 koş. Geldiler gene. Irzına geçtiklerim. Gömçür. Gömçür! <laughs> Senin ok atacağın oka. Kanka kıracağım mı artık? Öldüreceğiz mi artık hadi? Oh be. Bu ne yetiyor mu? Yetmiyor. Ben bunu niye yapamıyorum? Bu ağaçtan dolayı mı yapamıyorum? Bunu bir kırın bakalım. Benim işçiler gene gitti değil mi? Allah'ım yarabbim. Bir tane ok var zaten burada. Şu an hiç gemi yapmamam sıkıntı aslında. Dördüncü güne geldik. Gene uzun bir video, ne kadar kısa tutacağım deyip dursam da param yok ya, ben nereye gidiyorum ki? Her türlü para, her türlü parayı alırım. Bizim buradaki salak işçiler ne oldu? Lan geri döndü değil mi? Hı, burada bir tanesi. Gel lan gerizekalı. Yürü. Ben bekliyorum. Gelen giden yok.
Şimdi ceylan kaçarsa bil ki birileri var. Gerçi kaçmıyor diye biliyorum ceylanlar da. Geldin mi? Git okçu olacaksın, haberin olsun. Bu gemiyi yapmam lazım benim ya. Abi gemi yaptık diye bölüm attık. Gene gemi yapmaya çalışıyoruz. Değişen bir şey olmadı. Para var mı lan? Bunu da yapmam lazım. Bunu yapacaktım ben. Ne oldu? Bunu yapmadı ya. Para verin lan bana. Abi bir sürü okçum vardı. Ne oldu bu okçulara? Yok mu para? Bir daha vur. Bir daha vur. Al canım sen. Abi gerçekten sana kim ders verdi bunu ya? Allah kahretmesin seni. Benim bir sürü okçum vardı. Ne oldu bu okçulara? Mefta mı oğlum hepsi? Kimse de yok. Neyse. Bölüm bitirelim burada. Çünkü şu an oyunda yapabileceğim pek bir şey yok ve çok uzun oldu. Gene üç gün mü dört gün mü atlattık. Sen git oraya yap be. Ben de şu diğer tarafı da yapalım. Ondan sonra burayı bitirelim. Evet arkadaşlar, Kingdom'un beşinci bölümü de böyleydi. Yeni alanlar, yeni diyarları keşfedip iki taraftan mükemmel saldırılar alarak daha zor bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağız. Bu bölüm hiç gemiye uğraşamadık. Bakalım hemen şunlara. İçinden geçti lan. üç istiyorsun. Ama diğer bölüm bir gemiye yoğunlaşıp şu, öncelikle şu surları bir güçlendirmem lazım değil mi? Gemi sonra gelir. Dördüncü günden şimdilik benden bu kadar. Altıncı bölümden tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.